Amansız sevdam, aralıksız yağdın üstüme sağanak sağanak. Ve ben baharsız yakalandım bulutlarına. Umutsuz uçurdum kuşları gönlümden. Çalısını çırpısını rüzgarlara saldım yuvalarını. Gül yanaklarına dokunabilmek için yüzlerce dikene bekçilik yaptım. Uzun uzun sevdim seni. Kavaklardan yel topladım saçlarına, yemyeşil gözlerinin uykusuna daldım. Sen yine de aralıksız yağdın üstüme, hiç farkına varmadım. Uçup giden yılların, aralığın ayazından, Temmuz'un denizinden bir haber hep sende yaşadım. Sersefil dolaştı gönül sokaklarında, gitmedi bir türlü yüreğim gönül kapından. Umutsuz bir sevda belki benimkisi, ya da olmayacak bir dua. Kim bilir hangi yürekte hangi firari sevda. Tılsım tılsım atan kalbim ve titreyen ellerim. Ay dedim ağrıyan yüreğime ve ay karardı utancından. Belki doğmamış sabahlar gönlümün zifiri karanlık her yanım. Dımdızlak ve üryan bedenim. Ve sen yine de aralıksız yağdın üstüme. Kurşun kurşun yağdı bakışların. Ne sığınacak siper ne de zırhı yüreğimin. Her mızrakta bir ah, her gürzde bir zenzele. Lakin, lakin terk etmedi meydanı amansız sevdam. Yeter, yeter ey acımasız ya. İntihar safhasında gönül, en yüksek uçurumunda gözlerinin, he de, he de azat et yüreğimi. Prangalarında sevdanın ve, ve müsebbibi olma sonsuzluğumun. Müsebbibi olma sonsuzluğumun. Ey amansız sevdam, ey acımasız yar, ey acımasız yar.